ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. ASELSAN, Orta Doğu'daki varlığını güçlendirmek amacıyla Umman'ın Maskat şehrinde yeni bir ofis açtı. Açılış törenine Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Türkiye'nin Maskat Büyükelçisi Muhammet Hekimoğlu, ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol, TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, HAVELSAN Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar ve ROKETSAN Genel Müdürü Murat İkinci katıldı. Açılışta Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, "Yeni ofis Körfez bölgesiyle bağlarımızı derinleştirme kararlılığımızı yansıtıyor ve Türkiye ile Umman arasındaki işbirliğini daha da güçlendirecek" ifadelerini kullandı. ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol ise, "Bu genişleme Körfez bölgesinde gelişmiş savunma çözümleri sağlamaya ve ortaklıkları güçlendirmeye olan bağlılığımızı gösteriyor," dedi. Yeni ofis bölgedeki güvenlik ve teknolojik ilerlemeye katkı sağlamayı hedefliyor. Çinli yapay zeka şirketi DeepSeek'in internet sitesindeki giriş sisteminde kullanıcı verilerini Çinli telekom şirketi China Mobile'e iletebilecek kodlar tespit edildi. Kanadalı siber güvenlik firması Ferret Security'nin bulgularını Associated Press doğrulattı. China Mobile'ın 2019'da Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkarıldığı hatırlatılırken, uzmanlar kodların gerçekten veri iletip iletmediğinin kesinleşmediğini, ancak bunun ciddi bir güvenlik riski taşıdığını belirtti. Ferret yöneticisi Evan Tsarynny bu olayın rastlantı olamayacağını vurgularken, DeepSeek ve China Mobile henüz resmi bir açıklama yapmadı. Çin, TikTok'un Amerikalı bir şirket tarafından satın alınmasını engelleyebilir. ByteDance, TikTok'un satış sürecini Çin hükümetinin onayını bekleyerek yavaşlatıyor. Pekin, Amerika Birleşik Devletleri ile büyük ticaret anlaşmaları yapmak isterken, TikTok'un ABD operasyonlarının kapanmasını onaylayabilir. Bu gelişme iki ülke arasındaki ticaret savaşının kızıştığı bir dönemde gerçekleşiyor. Çin, TikTok'un satışını engelleyerek Trump'ın planını baltalayabilir. Ancak bazı analistler bunun Çin halkı tarafından olumlu karşılanacağı görüşünde. TikTok'un ABD'deki kullanıcı tabanı küçük olsa da bu durum ByteDance için önemli bir pazarlık kozu olabilir.
Güney Kore Çevre Bakanlığı kullanıcı verilerini topladığı şüphesiyle DeepSeek'e erişimi engelledi. Bakanlık, verilerin Çinli telekom şirketi China Mobile'a iletilme riski nedeniyle dikkatli olunması gerektiğini belirtti. Güney Kore 31 Ocak'ta DeepSeek ve ChatGPT gibi yapay zeka uygulamalarının kullanımında güvenlik risklerine karşı kamu kurumlarını uyardı. DeepSeek düşük maliyeti ve yüksek popülaritesiyle dikkat çekse de Çin bağlantılı veri güvenliği endişeleri nedeniyle bazı ülkelerde de benzer önlemler aldı. Apple, yapay zeka destekli asistanı Apple Intelligence'ı Fransızca, Almanca, İtalyanca, Portekizce, İspanyolca, Japonca, Korece ve basitleştirilmiş Çince gibi dillerde sunmaya başlıyor. Ayrıca Hindistan ve Singapur için yerelleştirilmiş İngilizce sürümleri de eklenecek. Tim Cook bu güncellemenin Nisan ayında yapılacağını ve Apple Intelligence'ın Avrupa'da erişilebilir olacağını duyurdu. Apple, yeni Siri sürümünü bekleyen kullanıcılara birkaç ay içinde ekran bağlamını anlayan geliştirilmiş Siri'yi sunmayı planlıyor. Artan rekabetle birlikte Apple, Siri'yi iPhone 16 serisinin önemli bir satış noktası yapmayı hedefliyor ve kullanıcı sadakatini artırmak için güçlü bir AI deneyimi sunmayı amaçlıyor. 6 Şubat 2023'te yıkılan binaların altında kalan, sevdiklerinden bir daha haber alamayan yüz binlerce insan büyük bir acıyı yüreğinde taşıyor. O sabah enkazların altındaki sessizlikle tüm Türkiye'nin kalbi aynı anda çarpmaya başladı. Umutlarımız, sevdiklerimiz ve yaşamlarımız dağılmıştı. Birçok can kaybedildi. Birçok aile parçalandı. Gözyaşları, kayıpların acısı her köyde, her şehirde, Türkiye'de yankılandı. Birçok hayatın sona erdiği bu felakette sadece binalarımız değil, umutlarımız da sarsıldı. Zor zamanlar bir arada olmanın gücünü gösterse de her kayıp geriye ardında tarifsiz bir boşluk bırakıyor. Depremin acısı sadece binalarda değil, kalbimizde de uzun süre kalacak. Unutmadık, unutturmayacağız. Bir daha böyle bir acı yaşamamak için birlikte çalışmaya devam edeceğiz. ICTMEDIATV olarak 6 Şubat depreminde hayatını kaybedenleri rahmetle anıyor, geride kalanlara sabır diliyoruz. Gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.